Merhabalar. DETOKSA giden yolda hayatımızı düzenlememiz çok önemlidir. Her birimiz aklımıza estiğinde hadi bugün detoks yapacağız diye yapılacak bir şey değildir detoks. Önce bir hazırlığı ve kendine göre bir zamanı, bir dönemi vardır. Hangi organı ve hangi sistemi eğer temizleyeceksek onunla ilgili bir mevsimi ve o mevsimle ilgili yenilecekler, içileceklerinde bir formatı vardır. Fakat daha önemlisi bizim böyle bir sürece giden yolda hayatımızı nasıl daha iyi hale getiririz? Yapabiliyorsak tabii ki organik gıdalar, organik çeşitli kozmetiğinden giyeceğine kadar almak en doğrusudur. Ve mümkün oldukça paketli gıdalardan kaçarak ne kadar doğal ve ne kadar az işlenmişse, ne kadar az ilaç kullanılıp, ne kadar az diyelim ki genetiğiyle oynanıp hatta hiç oynanmamışsa o kadar iyidir. Bir kısmımız şunu diyebilir. Organik gıda pahalı. İşte şunlar biraz yüksek fiyat. Peki en basitinden kendi yapacaklarımıza başlayalım. Her birimiz paketli gıdalara o kadar büyük paralar ödüyoruzdur ki. Yani onun aslında daha doğal, belki birçoğumuzun kendi köyü vardır. Birçoğunuzun çeşitli doğal ürünlerle ilgili akrabaları, tanıdıkları vardır. Gittiği pazarlar vardır. Semtinin marketinde daha iyi tarım ürünleri satan bölümler vardır. Gidin, konuşun, öğrenin, araştırın. Öncelikle kendimize özen göstermek çok önemli. Yani bir kere adım attıktan sonra yardımlar gelecektir. Diyelim çocuğunuzun paketli gıdalar yemesini önleyemiyorsunuz. Evde hazırlıklar yapıp mutlaka çantasına, yanına kendi elinizden yaptığınız doğru ürünleri ve takviyeleri koyun. Asitli içecekleri düşünün. İşte çeşitli boyalı, kolalı içecekler. Şimdi bunlarla vücuda verilen zararı emin olun ki anlatmaya hiçbirimizin zamanı vakti yetmez. O kadar verilen zararlar var.
Bugün birçok araştırmacı şu bilgiyi not düşüyor. Eğer fırsatım olsaydı şekeri eczanelerde sadece zehir olarak satardım diyor. Bugün her yerde ve hepimiz çocukluğumuzda ne kadar şekerlere alıştırılarak geldik. Ve o bedendeki alışkanlığın duyguda ve zihinde de bir sürü zararlarını gördük. Ve şeker öyle bir bedene zarar verme sistemi var ki öncelikle kanser hücrelerinin en kıymetli gıdası. Ve çocuklarda çok daha küçük yaşlarda bile yapılan analizlerde pankreaslarında çok büyük problemler olduğunu görüyoruz. Bugün şeker hastalığının olduğu yaş o kadar küçüklere düştü ki, yani çok daha genç yaşlara geldi. Eskiden altmışlar, yetmişlerken bugün kırklar, otuzlar, elliler. Bunun sebebi rafine olmuş, hele bir de mısır şurubundan yapılmış şekerler. Birçok tatlıcılar daha uygun fiyata olduğundan dolayı maalesef bu yolu ve bu yöntemi seçmekte. Tankerlerle mısır şerbetini bugün üretimlerde kullanmaktalar. Yine bunun dışında yağlarımız, hücre zarlarımız bizim yağlardan oluşur. Ve eğer bu yağların kalitesi iyi değilse, başta damar sağlığımız olmak üzere vücudumuzdaki tüm hücre zarlarımızda problemler meydana çıkar ki bu bedenimize enerji giriş çıkış kapıları gibidir. Başta kilo problemleri olmak üzere karaciğer yağlanmaları ve çeşitli vücuttaki toksin birikimlerinin en büyük sebeplerinden bir tanesi bu rafine edilmiş veyahut kalitesiz yağlardır. Ya ekmeğe ne demeli? Ekmek binlerce yıldan beri aslında atalarımızın ve tüm neslimizin en kıymetli besinlerinden bir tanesidir. Bizi topraklayıcı, tok tutucu ve besleyici çok önemli bir gıdadır. Fakat ekmeğe uygulanan, daha doğrusu buğdaya uygulanan çeşitli işlemlerden dolayı protein yapıları daha zenginleştirilirken içlerindeki gluten yapıları bozulmuştur. Ve bu gluten artık çoluk çocuk herkese zarar vermektedir. O kadar fazla kişinin bugün gluten alerjisi vardır ki Ve bu gluten alerjisinin ilk yaptığı sorun önce ince bağırsakların, daha sonra tüm bağırsak sisteminin içini tamamen yapışkan bir maddeyle kaplayarak bizim bağışıklık sistemi ve oradaki tüm doğal florayı yok etmektir. Ve bu yapışkan madde, gluten, iç organlara bir kere yerleştikten sonra artık beden her türlü rahatsızlığa karşı daha zayıf hale gelmekte, bağışıklık sistemi zayıflamakta, hatta organlara saldıran bir beden sistemi ortaya çıkmakta. Bugün hani bazen dalga geçilen Türk göbeği diye adlandırılan aslında olay da glutenden kaynaklanır. Bunu özellikle fark ederek çözüm eğer istiyorsak da örneğin Anadolu'nun çeşitli buğdayları, kavlacağı, siyez, kara buğdaylarımız, çavdarlarımız, bunları bulun, kullanın ve fiyatları çok uygun yerinden aldığınız takdirde. Hamur işlerinizi bunlarla yapın. Yani aslında doğru ekmeği, doğru unu, hele bir de doğru tuzu kullanmanız çok önemli. Rafine edilmemiş, doğal kaya ve hele kristalleşmişini bulabiliyorsanız bizim için çok önemli. Ve tabii ki bol miktarda su. Su içmek, su içmek, su içmek. Çünkü doğru tuzu kullandığınız zaman yeteri kadar su alma ihtiyacınız ortaya çıkacak. Temizliğin özü suyla yapılır. Onun için özellikle kilo başına günde kırk mililitre su içmeliyiz. Ve her suyumuzun içerisine çok az bir miktarda kristal tuzlardan ilave ederek suyu minerallendirip bir yerde serum yaparak kullanmanın faydası daha çoktur. Önce bu doğru beslenmelerle aslında bir geçiş süreci ve bu geçiş süreciyle birlikte aslında arınmaya hazır hale geliriz. Yoksa gittik, arındık, detokslar yaptık, tekrar kirletmeye başladık. Yani karaciğerin veya safra kesesinin bir kerede işte taşların, toprakların dökmek kısa vadede sadece bir çözümdür. Uzun vadede ise aslında bu hazırlıkların devamlı olması çok önemlidir. Sağlıcakla kalın. Teşekkür ederiz hepimize. Hoşça kalın.